Bak. Bir röportaj yapmışlar. Senden yorum alacağım. Tamam mı? Al izle. Dur. Aç sesini.
O yüzden çok problem bana kalırsa.
Kaynana gelin birlikte yaşar mı diyor.
Zaman böyle bir durum pek mümkün değil yani.
İzle bakayım.
Yok, yaşamaz. Anne kız bile atışabiliyor yani Kay- kayınvalide gelin de atışabilir. Anne kız affedici oluyor ama kayınvalide de kalıcı hasarlar olabilir.
Aynı evde yaşamak zorlaştı artık. Eskisi gibi değil. Eskiden belki bir katlanma vardı ama şu anda o katlanmayı göremiyoruz, evet.
İyi huyluysa ikisi de yaşar. Ama birinin huyu kötüyse hiçbir arada olamazlar.
Ben on beş sene yaşadım, halen de yaşıyorum. Bir sorun olmadı mı, bir anlaşmazlık? Anlaşma oldu, benim de cahilliğim oldu. Büyüğümün başımda olması gayet güzel bir şey.
Yaşayamaz. Neden? Herkesin özel alanı var. Ev ev üstüne olmaz.
Her gelin...
Evet.
Hı. Şimdi konuşacak mıyım?
Evet, ne diyorsun sence bu olaya?
Şimdi bence bu olay çok iyi bir olay. Ben bunu gelin gözüyle tanımam. Bu benim kızım. Ben daha öncesinde Allah'a söz verir gibi söz verdim. Bir oğlum var, bir gelinim olursa kaynanalık nasıl olacak göstereceğim dedim. Bu benim gelinim değil. Ben bunu gelin gözüyle tanımam. Bu benim kızım, evladım. Benim oğlum olmasa elin kızı gelmez.
Dur. İnsanlar e, yaşar mı diye yorum yapmış ya. Şimdi sen beni baz alma. Normalde yaşanır mı yaşanmaz mı? Sence nasıl bir görüştesin?
Bence çok güzel yaşanır. Ben de oturdum on iki on üç sene kayınvalidemle. Şimdi şu anda gelin olsam kaynanamın kaynatamın yanına neye varıyor ben düşünen kayınvalidemle kaynanam düşünsün. Gelinle oturmak bence çok iyi, çok güzel bir şey. Bu düşüncemeleri düşünen yanlış düşünmesin. Gelinin değil, o benim evladım, o benim kızım. Allah'a emanet olun.
Baba sen ne diyorsun? Yaşar mı e, kaynanayla gelin bir evde?
Yaşamak iki taraflı. İkisi uyum sağlarsa yaşar, ikisi uyum sağlamaz. Biri ileriye, biri geriye çekerse yaşayamaz. Anlaşmak her zaman iyi bir şeydir. Dört günlük dünyada, yalan dünyada bir götüren de yok, bir şey yapan da yok. En iyisi toplu olup yaşamak.
Ölüm var değil mi işin ucunda?
Birlikten dirlik doğar.
Tamam hadi poz verme de fotoğraf çekinelim. Baba gülsene. <laughs> Teşekkürler.
Şey.